Sporx. Derbide hedef aynı, serileri bitirmek. Seriler bitirilmeye çalışılacak. Zirvenin uzağında kalan ve Nef Stadyumunda pazar günü kozlarını paylaşacak olan iki ezeli rakip Galatasaray ile Fenerbahçe, kritik derbide olumsuz serilerini bitirmeye çalışacak. Son dört derbi berabere. Ocak iki bin on birde açılan Aslantepe'de bugüne kadar oynanan on iki derbinin dörtünü Galatasaray, üçünü Fenerbahçe kazanırken, taraflar beş kez yenişemedi. İki takım arasında Aslantepe'deki son dört derbi berabere bitti. İç sahada altı sezondur kazanamıyor. Kadıköy'de iki senedir kazanan Galatasaray, iç sahada ise geçen altı sezonda Fenerbahçe'yi yenemedi. Sarı lacivertliler ise yirmi üç Nisan iki bin on yediden beri oynadığı sekiz derbide sarı kırmızılıları mağlup edemedi. Son galibiyet Wesley Sneijder'den. Aslantepe'de en son on sekiz Ekim iki bin on dörtte Wesley Sneijder'in golleriyle gülen Galatasaray, pazar akşamı elli iki bin taraftarına Fenerbahçe galibiyeti armağan etme peşinde. İlk derbi zaferi. dört buçuk yıldır Galatasaray'a üstünlük kuramayan Fenerbahçe'de Ali Koç'a başkan olarak ilk derbi zaferini tattırmaya çalışacak. Terim ve Pereira ilk kez. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim ile Fenerbahçe'nin çalıştırıcısı Vitor Pereira ilk kez karşı karşıya gelecek. Öne çıkanlar. Fenerbahçe ligin en fazla direkt döven takımı, yedi olurken, Galatasaray'ın bu değerde rakamı ikide kaldı. Ligin en çok korner kullanan ekibi, altı nokta sekiz olan Galatasaray, köşe vuruşlarından gol bulamadı. Enner Valencia yok. Fenerbahçe'de yedi golle skor yükünü çeken Enner Valencia derbide sakatlığından dolayı olmayacak. Sabah, Mehmet Özcan. aSpor. Burak Elmas kesenin ağzını açtı. Fenerbahçe derbisine dev prim. Süper Lig'in on üçüncü haftasında Galatasaray'ı sahasında ezeli rakibi Fenerbahçe'yi konuk edecek. Ligde şampiyonluk yarışında Trabzonspor'un gerisinde kalan iki ekip, oldukça kritik öneme sahip olan bu üç puan için sahaya çıkacak. Karşılaşma öncesinde Sarı Kırmızılı Kulübün cephesinde flash bir gelişme yaşandı. Yönetim derbinin primini belirledi. İşte o rakam. Milli maçlar nedeniyle ara verilen Süper Lig'e Nef Stadında oynanacak Fenerbahçe derbisiyle dönüş yapacak olan Galatasaray'da, tam anlamıyla seferberlik hali mevcut. Biletler tükendi. Taraftarlar, tam iki yıl aradan sonra tribünleri tamamen doldurmaya hazır. Kulübe yaklaşık yüz bin kişilik bir talep gelmişti. Nitekim dün başlayan genel satışla birlikte biletler tamamen tükendi. Dev mücadele için tam elli iki bin iki yüz yirmi üç bilet satıldı ve yüzde yüzlük satış oranına ulaşıldı. T F F'nin aldığı kararla Süper Lig'de dokuz Kasım itibarıyla maçlarda tam kapasite uygulamasına geçilirken, Galatasaray son yılların en yüksek seyirci sayısına imza atacak gibi görünüyor.
dört milyon lira prim. Yönetim de milli oyunculardan yoksun olan Florya'daki derbi havasını daha da ateşlemek üzere kolları sıvadı. En son haberde yer alan habere göre, Sarı Kırmızılılar, teknik heyette de görüşerek Fenerbahçe maçının galibiyet primini dört milyon lira olarak belirledi. Ayrıca milli oyuncular takıma katıldıktan sonra toplu bir buluşma organizasyonu planlanıyor. Galatasaraylı yöneticiler, Florya'ya giderek takıma ve teknik ekibe destek vermeyi düşünüyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.